Gelecek hafta Kanal D'de müthiş bir macera fırtınası esecek. Her gece kendinizi yeni bir serüvende bulacak ve Kanal D ekranlarından ayrılamayacaksınız. Ölümün sıcak nefesi Los Angeles polislerinin ensesinde. Ölüm masası. Top Gun'ı sevdiyseniz savaş kuşlarını kaçırmayın. Emniyet kemerlerinizi bağlayın ve uçuşa hazır olun. Başrollerinde Dennis Quaid ve Ellen Barkin'in oynadığı büyük mücadele kıran kırana bir mücadele. Polis sokak çetelerine karşı. Nicolas Cage ve James Coburn ölüm gücüyle sizi soluksuz bırakacak.
I'm fortunate my nephew Tristan looks to my affairs.
Her perşembe Kanal D'de sinema tutkunlarına çok özel film. Aşk büyüsünde unutulmaz yıldız Richard Burton bir İrlanda aşk efsanesiyle sinema severleri büyüleyecek. Sinema Kanal D'de izlenir. Siz de kendinizi sinemanın büyüsüne bırakın.